Arkadaşlar merhaba. Google Pixel yedi Pro'nun şu an yapay zekala e, resim silmesini test edeceğiz. Şimdi şöyle bir klavye, mouse, çay, su ve kalemliğin resmini çekelim. Resmi buradan alalım. Sonra şu şekilde yapalım. Resmi düzenle diyelim. Mesela neyi silelim? Şu su bardağını bence bir yok edelim. Ama tam olmadı. Yeniden tasarlayalım. Çünkü bardağın altlığı kaldı. Yine beğenmedim. Evet, şu an tamamını seçtik. Sil tuşuna basıyorum. Bu konuda Google yani e, eline su dökülemeyecek telefonlardan biri. Baksanıza. E, çay altlığı vardı şurada. Ve şu şekilde oldu. Resmi o kadar güzel tamamladı ki. Şimdi çay bardağını silelim. Tekrar deneyelim. Dokunalım. Çay bardağını otomatik seçti. Sil tuşumuza basalım. Evet. Bakıyoruz. Gerçek resim bu şekilde. Ama çay bardağı da gitti ve hiçbir hata yok. Mükemmel.